You break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless prey.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yanımda kimler var? Yıkım ekibi. Hain Memo, Sait, Ufuk ve ben arkadaşlar. Bugün yargı dağıtacağız. Haritaya gireceğiz. Korku salacağız. Hadi bakalım şimdiden like'ları atmayı unutmayın. İyi seyirler. Beyler 80 kişi mi?
Kanka birazcık sağa doğru dağınık atıyorum ben. Ki çıkıyor.
Sol daha boş gibi sanki şu an. Sola gidiyor.
Sola bir kişi indi.
Sola bir kişi atladı.
O beni vurur mu? Vurabilir. Kaçtım. Memo beni koru.
Kanka silah. Kendimi koruyayım.
Abi AKS var bekliyor.
Tamam.
Ufuk burada adam var önünde, görebiliyor musun şunu?
Marked a
Tam
Neredesin sen?
location.
burada var.
Nerede?
Geliyorum ben sana.
Ya
Tam burada, tam burada.
Marked a location.
ne işim var orada ya?
Bir dakika.
Ah be.
Lan bitirme.
Ha geldim.
Vuramıyor, vuramıyor, sıkıntı yok.
Geldim Sait.
Baygın da var orada, onu da kaldıracak. Neyse baygını kaldırıyor şu an. Ersin sağda hemen merdivene baygın tutuyor.
Neyse ben seni mi alsam? Ufuk alabiliyor musun?
Alırım alırım.
Alır alır Ufuk alır. Kanka tam sağındaydı Ersin.
Hiç göstermiyor da.
Orada sağındaydı, merdivendeydi.
Kaldırdı herhalde.
Neyse alsın baygınını ya.
Büyük ihtimal.
Kim var mı?
Var var.
Thank you.
Arkadan ses var.
Hı.
O botmuş.
Hiç göstermiyor.
Vur vur. Oradan vur şu an.
Şu kenarda bir yerde ama. Baygın geldi. Ha. Hemen şu solda var, sağda da olabilir.
Bakıyorum abi sağda da var. Aynen sağda da var. Bak.
Buradan bir botluk var.
Allah. Lan ne oluyor? Adam üzerime uçtu, orada bekliyormuş ha.
Headshot'lı.
Aldık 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 aldık.
Başka kimse yok herhalde.
Bir tane daha adam var.
6. 6.
Memo'yu boş ver. Memo loot yapsın Allah için.
Yapıyorum zaten şu an.
Memo nerede lan? Harbiden.
Buradayım kanka.
He tamam.
Zaten o, demin o yüzden öldüm Memo bak.
Beyler bir kişi kaldı.
Thank you.
Ha tamam. Finish ya, bitmiş burası. Hadi gidelim. Çatı açık.
Solda koşuyor.
Marked a location.
Binaya girdi. 2. İçeride bir kişi daha var. En az 2.
Marked a location.
Ha burada burada.
3.
Lan burada burada yerde. Helal size.
O baygın.
Helal.
Çatıda.
Selamünaleyküm.
Bas.
Beyler çatıda.
Çatıda.
Hepsi çatıda, gelin gelin.
Bunlar zıplıyor gibi ama abi.
Valla bana da öyle geldi. Lan.
Ha, bomba atıyor üstte, bayılabilirsiniz.
Ya kardeşim.
Vur bence vur vur.
Neyse atmıyorum.
Oy yukarıda.
Vallahi kill rekoru lazım. Nereye gitti o? Bayıldı mı?
Şuradaki baygın.
Marked a location.
Kardeşim. Atlayın atlayın.
Oo, nasıl lütfediyorlar sana?
<laughs>
Baygınları çektin mi buradakileri?
Oo.
Ya çektik galiba.
Bas abi bas.
Lan biri daha mı geldi oraya? Memo?
Bir kişi daha yaşıyor, bir kişi daha yaşıyor burada.
Aynen aynen bot.
Aa ben mermi almadım ha.
Ben de var abi, atarım. Evet.
Adamını mı tutuyor lan o? Bir tane bakalım bir yukarıda.
Bilmiyorum ki.
Nerede?
Bir daha var sanki orada.
Yani bayıldı.
Ya adamı. Ersin bot koşuyor şuradan.
Aynen aynen.
Marked a location.
Bura dolu ha. Bu ne böyle?
Hayır nereye gidiyorsun kanka, adam orada. Canaz.
Nerede lan adam?
Önünde lan, önünde burada.
Get in the car.
Bayılttınız mı?
Şurada yatıyor, şurada yatıyor.
Marked a location.
Benim daha var abi orada.
Şurada yatıyor. Şunu vurdum.
Lan.
Marked a location.
Hain botçuk ya.
Marked a location.
Şunu vur abi, şunu vur.
Enemies ahead.
Lan ne o?
Marked a location.
Ha?
Marked a location.
Ağacın arkasında Ersin.
O size mi kavralmış?
Adam. He bize cover almış.
Beyler hala ses geliyor galiba bir yerlerden bak.
Arkasında botçuk
Şu tarafta bir yerde bir
Marked a
var mı ya?
adam var.
location.
Beyler beni de alın. Gidelim. Oo kasıyor.
Oo.
850 kişi en az ha.
Solda.
Marked a location.
Görünüyor mu kanka? Uyandırmaya mı? Aha orada orada.
Trex Trex.
Trex.
Marked a location.
Trex var orada.
Trex. Oğlum ismini unuttum hayvanın. Lan burada burada. Adamlar içeride.
Sayı sağ olsun. Sürekli deyip duruyor.
<laughs> Benimki daha iyi oğlum.
Bomban geliyor. İşte. Dışarıda da var.
Evet evet burada.
Ya oğlum bu ne biçim hayvan?
Ya bomba bana mı geldi?
Hayvandan hiçbir şey gözükmüyor ki.
Atladı.
Nereye atladı ya?
Lan burada yukarıda. Adam kit dönüyor bu arada herhalde.
Lan çıkamıyorum. Buradan.
Kuyruğu öbür dünyaya uzanıyor.
Aa öldü. Aa baygın geldi.
Lan nasıl bayılmadı o? Saçmalığa bak.
İçerideki var içeride var.
İçeride var. Canım basacağım, beni vuramaz.
Abi ne olduğunu bilmiyorum elinde. DBS varsa
Bekle bekle, bomba at. Ne tarafta o?
üst orta kat şu an.
Aa niye atamıyorum? Lan saçmalığa bak. T-Rex'ten dolayı atamıyorum.
Alt katta, üst oda.
Help!
Ya çakal ya.
Kardeşim ama sizin adamlar bizimkileri bayıyor. Nerede?
Kapıyı açsana bir hemen. Kapıyı açsana.
Nerede? Aa gördüm.
O binada bir yerde ya.
Baygın o.
Oy.
Helal.
Ama bir baygın.
Bir daha var mı orada?
Diğerini bilmiyorum.
Help!
Orada bir daha var abi.
Oy, iki baygın mı?
Beni başkası vurmuş demek ya. Cross koyduğumdan değil.
Alıyorsun değil mi?
Alıyor alıyor.
Thank you.
UFO almıyor yalnız Ersin.
Ufuk.
Nereden attığımı görmedim bu arada bombanı.
Ufuk gel, Ufuk gel. Ufuk gel, bize doğru gel. O uyandırıyor şu an. Aynı yerden atmıştır ya.
Bombaya gidiyormuş. Ama güzel atmışım bak evin dibine.
Nasıl yanmıyor lan o molotofa?
Kanka arka tarafa geçmiş.
Şu arka tarafı değil, üst katta.
Thank you.
Üst kat mı? Tamam.
Altta da var iki kişi.
Sağda.
Altta bir kişi vurdum da. Bunlar iki ya.
Marked a location.
Şurada biri vardı ya.
Abi dinozorlar kükrüyor.
Orada bak güzel attı bombayı. Sola kaçtı.
Gözükmüyor da. Neyse. Bir gideyim. Supportlayın kanka. Bir bakayım hemen. Ufuk support Ufuk. Adam burada da. Lan oğlum baksanıza.
Nerede?
Bakıyoruz da kanka çık geri yapıyor.
Alttakini göremiyorum.
Çık geri yaptı orada.
Adamlar indi beyler. Adamlar indi. Buraya adamlar indi.
Yapma. Neyse. O botçuk.
Smoke, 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 smoke.
Smoke smoke. Smoke'la kurtulurum ya.
Attım attım attım.
Lan. Ay araç.
Yok yok da. Neyse canım var. Canım var, canım var. Sıkıntı yok.
Abi buggy beni üstüne attı ya. Öf.
Beyler oynayalım oraya bak. Buraya adamlar indi.
Oyna ya, oyna oyna vuralım ya.
2-3 kişi. Okan harbiden oynayalım.
Beyler. Ne oluyor? Sait karışık orası ha. Beyler dalın dalın, sizin canınız var.
Adam geldi yanımızda.
Lan ben geldim.
Ha tamam.
Beyler dalın dalın. Gidin kill al. Killenin.
Sait kaç kişi? Ses.
Lan bir bir geliyorlar, anlamadım ki.
Bizim.
Lan şuraya da adam atladı.
Watch out!
Aha. Oha.
Dina'ya bak ya. Takıldığı yere bak ya. Oo.
Lan şeye çarpıyor. Yapma be. Oraya atladı dediğin kimseyi göremedim ama. Neyse.
Şu üstte bir ejderha uçuyor, o ne?
Kanka
Adam o.
Yaratık. İçinde adam var onun.
vurmak da zor ya.
Ayıp ediyorsun ya. İndirdim senin için şimdi izle.
İndir kanka.
3, 2, 1 say.
3 2 1.
Help!
Lan.
Kim indir?
Oğlum ağacın dibindeymiş adam.
Watch out!
Smoke'ta.
Kim inecekti 3 2 1'de?
İçi.
Sen mi yoksa adam mı? Ben anlamadım.
Adama ense vurdum, ölmedi. Kanka önündeki ağacın dibinde adam.
Öldü galiba.
Bu arada o adamı suya düşürdüm ha.
Ya ulan ya.
Ya Osman herif smoke'un içinden arabayla geçtim. Hiç hareket bile etmemiş ya.
Kanka suya düştü, suya Ersin. Bak burada
Hangisi?
Marked a location.
gidince göreceksin.
Ha.
Biri daha yok mu şurada? Ses geliyordu sanki.
Enemies ahead!
Silah sesi.
Suda olduğuna emin misin diyecektim, gördüm.
Aynen.
Canı bir o adamın. Ersin HS vurdum ona. Bir iki tane. HS vurdum eminim.
Adam kulübede Memo.
Onu ezeyim mi
Kulübede.
Gel
suda? Bu bir ilk olsun.
Kulübe derken.
Gel buraya.
Baygın.
Gel buraya. <laughs>
Oğlum orası dolu muymuş?
Ejderha gibi bir şey gördüm ben.
Kardeşim seni görüyorum ama ben. Aha ezildi. Nerede göremiyorum.
Aa buradan. Baygın halini de bitireyim kardeşim. Yazıktır. Lan nasıl bayılmıyorsun? Dur. Bitiremedim. Ya saçmalığa bak ya. <clears throat> Tamam. Aldım kili geliyorum beyler. Eksiğimiz yok. Ya bir şey diyeceğim ya. Bu M16'nın eklentisini gören oldu mu? Ben görmedim. Çok mu nadir?
Ha, markette satılıyor. Markette işte.
Ha, o zaman tamam.
5 lira.
Birisi M16 challenge yapın demiş de. Oo yaparız abi sonraki oyuna. Hadi bakayım.
Lirasını neye dönüştürmemi istiyorsun?
Neye dönüştürmek istiyorsun?
Lan bu ne?
O ses ne lan?
Siri açıldı.
Siri.
Kim açtı onu?
Siri kapat kendini.
Söyler misin? 5 Türk lirasını neye
Lan bu ne diyor?
<laughs> 5 Türk lirasını neye çevirmek istiyorsun? <laughs>
5 dedim ya sana abi.
He.
Onu dinliyorum.
Anladım. Beyler bak nasıl uçacak şimdi, izleyin.
Lan
Siri I love you.
Hop.
Öyle bir şey var mı?
Baksana bak nasıl uçuyor. <laughs> Çok tatlı uçuyor.
Buradan geçiyor mu?
Tabii lan. Kardeş bunun gidemediği yer yok aslanım.
Yoo.
Aha öldük bu arada.
Laflarına dikkat et Memo.
40 40'la gidiyor ama ya. Biraz yavaş gidiyor.
Lan ne fark eder?
Olur o ya. Olur o olur. Kanka Godzilla ya. Lan ne oluyor?
Geçsin de tek.
Beyler geldiler geldiler.
Kim geldi abi?
Burada burada burada.
Ne diyorsun lan?
Buradalar.
Düşman görüldü.
Aynen gördüm.
Aynen oradalar.
Ben yukarı çıktım.
Bunun arkasında biri. Diğerini göremedim ya. O mu çıktı?
Bir baygınımız var. Bir canı var ona. Lan bana niye sıktın?
Oğlum MS attın lan.
Help!
Nasıl bir canı var bunun?
Adam burada kayada. Şurada bak.
Marked a location.
Geldi bir tık öne.
Hemen bitirecek abi.
Lan koşsana, koş koş.
Ha bitiremiyormuş.
Benim canım.
Bir tık öne geçti. Şurada.
Marked a location.
Biri daha var arkadaşlar.
Canı çok az, canı çok az.
Help!
Bak biri de şurada uzakta.
Helal. Ay.
Şuradan geliyor.
There are enemies nearby.
Lan. Öldü öldü.
Aa bunu vurdu.
Öldü öldü. Beyler nerede 6 kişi ya?
Aynen.
Seyyar araç geçti gibi ama.
Olabilir olabilir. Arkadan geçiyor ya.
Oo. Şunların üstünden gidebiliyor muyum? Hadi bakayım. Oğlum ne korkunç lan bu.
Oy deli kastı buradalar.
Aa yakıtımız bitiyor.
Bu çok zor bitiyor abi ya, devam et.
Bayağı gezdik değil mi?
Turboda bitiyor herhalde.
Evet. Kesin var ya Said'in arkasından bunlar tepeye doğru geldiler ha.
Bunlar köprüden gelecekler ya. Başka açıklaması yok.
6 kişi.
Altısı da mı?
Yani dördü gelir buradan.
Şuradan uçacağım. Hadi bakayım.
Aa, çok uçmayacak ama. Evet uçmadı hiç. Aa gördüm birini. Eve gidiyor kanka.
Nerede?
Ya takılma ama.
Ağaç var abi.
Ağaç var, dikkat et.
Bir depar atayım kanka. Bak şimdi ne yapacağım ona.
O duvarda bizi bekliyor herhalde.
Aynen ezilecek.
Aa, küçük dinozor var orada.
Aa çatıya çıkmış.
Oo.
Ah be kardeşim.
Burada da buggy var.
Şükrü. Kardeşim zıplama sakın.
Oğlum korktum dur.
Lan küfür etme lan yayında. Küfür etme lan yayında.
Aha.
Çakal seni. Biliyorum lan buradan geleceğini.
Bir kişi miydi?
Yo, bayıldı.
Ha. Kardeşim Ufuk konuşabilir misin?
Konuşayım abi.
Kardeşim vurmamız lazım, sayı fazla.
Alo, alo dostum, dostum.
Ersin abi.
Efendim?
Ersin abi.
Heh. Lan öpücük atamıyorum dur.
Ersin abi.
Ha söyle söyle, söyle söyle, duyuyor seni, söyle.
Söyle
Abi sesim.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Abi uzun zamandır var ya görüşmek istiyorum yemin ederim.
Lan sesim gitmiyor.
2-3 gün önce de böyle yayında denk geldik. Beni vurdun. Dağda zıplıyordum o sıra.
Ha.
Helal, eline sağlık.
Bak şu an canlı yayından izliyorum.
Helal, eline sağlık. Yayındayız.
Sabahtan beri pusuyorum abi.
Aynen, aynen.
Seni takip ediyorum abi.
Ama Ersin abinin sesi evet.
Eyvallah kardeşim benim.
Ellerinize sağlık abi.
Sesi yok. Yayından dinlersin.
Ufuk'un sesini, ya Ufuk'un sesini bir kapatayım, bu ne ya? Ufuk ne?
Harbiden ya.
İzliyorum abi ben şu anda sizi
Full sesini
Ha
Kili verecek mi?
kapattım.
yayından.
izliyor.
Kili verecek mi?
Yayını izliyormuş zaten. Selam olsun buradan kardeşim sana.
Tabi abi vur beni vur, canın sağ olsun.
Tamam. Delay var.
Eyvallah kardeşim. Kendine iyi bak. Selam olsun.
Sen de abim kendinize iyi bakın.
Eyvallah. Evet şimdi 3 kişi kaldı beyler.
Abi nasıl?
Onlar da köprü mü?
Yok, köprü boş şu an.
Boş mu? Allah Allah.
Ama bayıldı bu adam. Köprünün altından geliyor o zaman.
Geçtik her yeri de. Ha.
Sen adam nerede vurdun Sait? Köprünün üstünde bir şey var.
Köprüde.
Dino var. Küçük dino.
Help!
Ah. Ha burada burada.
Allah.
Aha burada ses var. Saklanıyor.
Lan bu
Aa burada iki kişi de.
İki mi?
İkiler mi? Ben şu Sait'i kaldırıp geliyorum.
Üçüncü nerede? Tamam. Beni de al. <laughs> Abi ban yiyeceğiz ya.
Vay hainler. Kanka vurdun bunları.
Sait AFK mi?
Bakayım. Ufuk sen kurtar. Ben etrafı kesiyorum. Bir kişi eksik.
Kardeşim ne yapıyorsunuz? Kardeşim ne yapıyorsunuz?
Ya gördüm köprüde şurada ya.
Marked a location.
Abi!
Onu bekliyorum bir saattir, buradaymış ya.
Lan.
Ne yapalım biz öyle eğleniyoruz. Eğleniyoruz. Aa adam var. Aa adam var köprüde.
Aynen.
Lan aşağı atladım. Lan aşağı atladım yanlışlıkla.
Thank you.
Lan.
Bak bak.
Bekliyorum bir saattir var ya.
<laughs> Adam
Sen niye konuşmuyorsun o zaman bir saat boyunca?
Son iki.
çok komik ya.
Son iki.
Adamını baydım ya bunun.
Son iki burada. Son iki burada.
Dedim kesin biri daha vardır. Buradaymış.
He. Ufuk. Seninle konuşmaya gidiyoruz kardeşim.
Pala mı? Pala mı?
Ersin'le kapışabilirsin.
Ersin'le kapışabilirsin.
Tava var mı tava? Kanka tavam yok.
Abi AWM vurmuş abi. Bende var.
Var bende.
Tamam.
Var bende.
Verin tava kapışması yapalım kardeşlerimizle.
AWM vurmuşum. AWM.
Bu da açık kalsın. Belki sesim. <laughs> Gelsene.
Al abi. Yelek de attım.
Oo.
Abi abi
Yelek senin ne kötü.
sen de niye niye?
Mehmet git sen yap Mehmet.
Bir dakika.
Ben gidiyorum. Drop alacağım.
Havayı bırakıyorum burada.
Ha, aldım aldım kanka, varmış bende. Kardeşim. Kimle kapışıyorum? İki kişi. Allah. La oğlum ikisi araya aldı beni. Yuh, ne oluyor, dur. Heh, tamam başlıyoruz.
Lan öldürmeyin, öldürmeyin. Sait.
Abi konuş abi.
Kardeşim.
Abi konuşsana lütfen.
Hayır.
Ama sesim inşallah yayını izliyorsundur.
Abi lütfen konuş.
Ya sesim gitmiyor, sesim bozuk ama benim bak mikrofon açık.
Abi elinize sağlık, haritayı temizlediniz valla.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederiz. Hadi fight.
Adamsın.
Eyvallah, siz de adamsınız. Hadi bakalım. Ha, diyor, ilk sen kapış diyor. Aa, bundan ses geliyor bu tavadan. Oha lan.
Bir tane vurdum.
Tane vurdun da kardeşim öyle bitmez.
Abi helal olsun abi.
Sana da helal olsun. Güzel fake atıyorsun ha.
Eline
Gel gel hadi bakayım. Canımı basmayacağım gel. Uyandırma, hayır hayır. Uyandırma. Bir daha mı fight atacağız? Nasıl? Ha, tavayı ona verdi. Bir dakika. Tamam canımı basayım o zaman. Tamam gel. Neyse bu canla ölürsek de yapacak bir şey yok. Heh, gel hadi. <laughs> Oha! Lan! Lan niye bitmiyor bunlar? Bela iki kişi değil mi totalde?
Ne sağlık abi.
Burada abi, burada. Kaldırmış baygını.
Kardeşim senin de eline sağlık. <laughs>
Elini kaçırıyorlar Mehmet.
sağlık. Tavana.
Hadi yumruk. Hadi yumruk. <laughs> Oh headshot.
Abi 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 yapma.
<laughs> Hadi. Lan ne yapayım o zaman? Dur gel tam patlayalım bari. Oha! Bum! <laughs> Selam olsun kardeşlerimize. Yok.
Ah be abi.
5 10 15.
5'le kaçırdı.
Harbi herkes 5 almış ya stabil.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.